Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renk, iki şiş ile örülen bir modelin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modelime geçmeden iplerimden ve şişimden bahsedeyim. İpim Kartopu Baby One'ın ipleri, anti-peeling özellikli. Şiş numaram da üç buçuk numara. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelime ilmek atarak başlıyorum. İlmek sayımız beş ve katları artı bir ilmek. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Önce gri ipimle başlıyorum. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş artı bir ilmek. Örgüme başlamadan burayı bağlıyorum. Şimdi bir sıra haroşa örgü örüyorum. Bütün ilmeklerimi haroşa ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Sarı iç ipimi takıyorum. Şimdi sarı ipime geçiş yapacağım. Renk değişikliği yaptığım için ilk ilmeğimi örerek aldım. Bu kenar ilmeğimdi. Şimdi bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi haroşa ördüm. Kenar ilmeğimle beş ilmek. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ördüm. beşinci ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar burada bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimle birlikte beş ilmek ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane haroşa ördüm. Bu ilmeğimi tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, dört tane haroşa ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım ve ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane haroşa ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar modelimin ön yüzündeyim. Gri ipime geçiyorum. Kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Renk değişikliği yaptığım için. Şimdi buradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu örmeden geçirdiğimiz ilmeği de burada düz örüyoruz. Örmeden geçirdiğim ilmeği de bu sırada düz örerek alıyorum. Tekrar örmeye devam ediyorum. Modelimizin yapımı gayet kolay. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örmeden pardon örerek aldım. İlk modelimi oluşturmuş oldum. Modelim ilerleyince daha da çok belli oluyor. Şimdi tekrar sarı ipime geçiyorum. Renk değişikliği yaptığım için kenar ilmeğimi örerek aldım. Tekrar burada haroşa örüyoruz. dört tane ve kenar ilmeğimle birlikte beş tane ilmeğimi haroşa ördüm. A, e, bu ilmeğime gelince onu örmeden diğer şişime alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi haroşa ördüm. beşinci ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. dört tane haroşamı ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi modelimin tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada e, tekrar dört tane haroşa örüyorum. beşinci ilmeğimi ipi kendimden tarafa alıp örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört tane haroşa ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar kalan ilmeklerimi haroşa örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Gri ipime geçiyorum. Renk geçişi yaptığım için ilk ilmeği örerek aldım. Şimdi burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu geçirdiğim ilmeği de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. İkinci modelimi de yapmış olduk. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Gayet kolay bir model ve çok şık, çok güzel bir model. Şimdi ben kamera arkasında örmüş olduğum modelimi sizlere göstereyim. Modelimin büyümüş şekli böyle. Çok güzel bir model. Arkası da bu şekilde. Bu benim kamera arkasında örmüş olduğum model. Bu da sizlerle beraber örmüş olduğum model.
Şimdi bu modelle neler örebiliriz? Bu modelle çok güzel V yaka süveter olur. Erkekler için, erkek bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Büyük yeleklerinde kullanılır. Birçok alanda kullanılabilecek çok güzel bir model. Yapımı da gayet kolay ve iki renkli çalışılınca gayet güzel oluyor. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.